Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Yani beleş, lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi buz diyarımız geldi. Yani benim maddi durumum çok kötü de bir deneyeceğim şansımı. Ben, sizce çıkar mı çıkmaz mı? Bence çıkması çok zor, imkanı yok. Ama bir deneyelim şansımızı, ne olur ne olmaz. Ben çok şanssız gözüküyorum da. Neyse. Böyle bir buradan şansımızı arttırmak amacı. Hadi be, hadi be. Lütfen yapma beni. Ah be, materyal çıktı. Yallah bismillah. Abi yapma. Gözünü seveyim ver. Gözünü seveyim. Vermedi ya. Lütfen ver. Hadi be. Yapma Allah'ın ya. Ya böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ve verdi. Buz diyarımız hayırlı olsun. altı yüz altmış B C, hatta altı yüz kırk B C buz diyarını ilk çıkaran kişiyim. Seviliyorsunuz, cansınız. Şimdi giriyoruz atölye kısmı nerede? Atölyemize. Ve buz diyarımız hayırlı uğurlu olsun. Son saniye abi. Neymiş? Fakirin yüzüne güldü de. Bu arada iki seviye yapamıyormuşuz. Çok üzüldüm buna. İki materyal eksik. Ve kaç boyamız eksik? Altı boya. Belki maga be. İleride belki olur. Neden olmasın? Cansınız. Kanalıma abone olun ve like atın. Sizin destekleriniz sayesinde belki ileride yaparım ben. Buz diyarının şerefine bir elli like gelse bana yeter. Gariban yüzünü güldürün be. Seviliyorsunuz ve cansınız.